Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün farklı bir testte birlikteyiz. Farklı bir sürüş yapacağız. Kia EV6 ile birlikteyiz. Öncelikle onu söyleyeyim. Arkamda görmüş olduğunuz bu değişik tasarımlı otomobille birlikteyiz. Bütün detaylarını anlatacağım size. Hatta 300 kilometreye yakın yol yapacağız ama bu yolu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Rotayı siz belirleyeceksiniz. Şimdi buradan çıkacağım Kuzey Otobanı'na doğru. Önce sağ mı sol mu diye soracağım. Orada zaten Edirne tarafına mı Ankara tarafına mı gideceğimiz belli olacak. Ondan sonra da yine ara ara 2-3 kere storylerle soracağım. Bunların hepsini zaten videoda göreceksiniz. Yani anket yapacağım ve rotayı siz belirleyeceksiniz. Ama bu arada da EV6 çok yeni bir otomobil olduğu için bütün detaylarını da size anlatacağım. Çok fazla şey var anlatacak arkadaşlar. O yüzden 300 kilometre yeterli olur diye düşündük bize. Bir kere tasarımdan başlayalım. Çok farklı bir tasarımı var. Elektrikli otomobillerde görmeye alıştığımız tasarımın biraz daha farklısı bence. Çünkü panjur falan çok daha şık yapılmış, çok daha sportif yapılmış ve ön kaputu otomobilin çok kısa. Normalde bu görmeye alışmadığımız bir form ve biri size bunu söylese bir otomobil yapacağım, ön kaputunu da kısa yapacağım dese çirkin görünür diyebilirsiniz ama bu otomobil son derece sportif ve şık duruyor. Bu tabii ki arkadaşlar tasarımcının marifeti. Otomobilin tasarımcısı Karim Habib. Daha önce birçok premium markada çalışmış, birçok iyi modele imza atmış bir tasarımcı. Yaklaşık 2017 yılından beri de Kia'da çalışıyor. Önden bakıldığında dijital bir kaplanı andırıyormuş Kia EV6. Farları arkadaşlar enteresan. Çift katmanlı bir LED far tasarımı var. Bir far tamamen yeri aydınlatırken diğer far kör noktaları aydınlatıyor. Bir far viraj aydınlatması yaparken diğer far ölü olan noktaları aydınlatıyor. Çift katmanlı bir far tasarımı var. Gece sürüşlerinde özellikle çift mercekli ledler oldukça işe yarıyor arkadaşlar. Diğer taraftan burada hemen bir sensörümüz var. Onu görüyorsunuz. Bu da adaptif cruise kontrol, yaya koruma gibi güvenlik önlemleri için. Yandan baktığımızda çok farklı bir form görüyoruz. Bir kere uzunluğu 4 metre 69 santim. Aks aralığı da 2 metre 90 santim. Yani bu aslında A sınıfı bir otomobil demek. Şimdi önde motor olmadığı için hiçbir şekilde lastikleri en uca kadar getirmişler. Baksanıza tamponun şeyi şu kadar kalmış. En uçta yani lastikler. Bu da hem otomobilin formunu çok güzel bir hale getirmiş, yol tutuşunu oldukça iyileştirmiş. Sürüşte de zaten göreceğiz. Gizlenen kapı kollarımız var. Anahtarla yanınıza yaklaştığınızda hemen açılıyor. Aynı zamanda anahtara bastığınızda da dört kapı birden açılıyor. Arkada oldukça kısa bir cam var. Tasarım olarak çok güzel görünüyor ama daha önce gördüğümüz modellerde bu tavanda falan basıklık yaratıyordu. EV6'da bu basıklık yok. Arkaya oturduğumuzda da yine göreceksiniz. 20 inç jantlarla geliyor bu paket. Otomobilimiz GT Line. Onu da söylemeden geçmeyelim. Bir de Prestige var. Giriş seviyesi. Onda da 19 inç jantlar geliyor. Bu jantları ben beğendim. Gayet şık duruyor. Siyah ve gri kombini de çok güzel olmuş. Otomobile yakışmış. Birçok farklı renk seçeneği var ama ben otomobilin hatlarını belli etmesi için bu rengi alırdım. Mat olması otomobilin hatlarını çok çok güzel belli ediyor arkadaşlar. Bence arkası önünden çok daha güzel. Bir de şurada gözüme çarpan bir küçük tasarım detayını göstermek istiyorum. Otomobilin aynalarıyla bile uğraşılmış. Yani herhangi bir Kia modelinin aynası alıp takılmamış otomobile. Burada aynalardaki aerodinamik detayları da görüyorsunuz. Bence hem şık duruyor hem de işlevsel. Arkaya doğru gelelim. Buyurun. Bir Bilirsiniz modifiyeli otomobillerde falan çok kullanılır. Bazı yarış otomobillerinde de kullanılır. Ducktail dediğimiz spoiler. Bunda sanki öyle bir ducktail spoiler var. Fakat bunu stoplarla yapmışlar. Hem o bütünlüğü bozmuyor hem de normal otomobillerden çok farklı duruyor. Aynı zamanda üstünde de bir spoiler var. Bu spoilerin de güzelliği yanlara doğru çıkık olması. Arkada bumerang formu bir stop görüyoruz arkadaşlar. Yani arabanın arkası baktığımızda komple stop aslında bagaj kapağının üstü. Hemen şurada kayan sinyallerimiz var. Bu ortası da bu arada stopun yanıyor. Bir enteresan özellik de geri vites lambası. Bunu Formula 1 otomobillerinde gördüğümüz o yağmur yağdığı zaman falan yanan stop gibi çok güzel bir yere konumlandırmışlar ve değişik bir şekilde yanıyor. Onu da yanmış halini gösterir size. Bagaja gelelim hazır buraya gelmişken. Şimdi burada gördüğünüz alan 520 litre ama burayı açarsanız eğer 585 litrelik bir alan oluyor alt kısmıyla beraber. Burada da bizim drone çantalarına benzeyen şarj kablolarımız var. Lastik tamir kiti falan her şey burada düzenli ve çantalı olarak konulmuş. Kapatmadan önce şunu da göstereyim. Güzel düşünülmüş bir detay. Elektrikli bir lastik pompası var. Aynı zamanda bu sıvıyla birlikte kullandığınızda lastiğiniz patlasa da lastikçiye kadar rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Hoş düşünülmüş bir detay bence. Araba boş gelmiyor yani. Böyle aksesuarlar var. Şimdi burada otomobilin bence en önemli, en farklı özelliğine gelelim. Bunu ilk kez görüyorum hayatımda. Size de göstermek istiyorum. Vehicle to Device diye bir özelliği var arkadaşlar. Kia EV6'dan herhangi bir otomobili şarj edebiliyorsunuz. Hatta kampa gittiniz. Orada televizyonunuzu ya da ne isterseniz ütünüzü atıyorum her şeyinizi çalıştırabiliyorsunuz. İlerleyen dakikalarda EV6'yı şarj edeceğiz. Şarj ederken bu özelliği göstereceğim size. Cep telefonumu şarj edebiliriz. Hemen bir şarj portunu da göstereyim. Şarj portu elektrikli ve şık bir şekilde geliyor. Böyle bir şarj portu var. Şarjın detaylarından falan hepsinden sürüşte bahsedeceğiz. Şu şekilde de bastığınızda kapanıyor. Hemen bir arkaya bakalım. Bu arada dar bir park yerine aldığınız otomobili şu tuşlara bastığınızda ileriye geri hareket edebiliyor. Bunu da deneriz. Şimdi bu 2 metre 90 santimlik aks mesafesinin ne demek olduğunu anlayacağız. Buyurun şöyle anlıyoruz. İşte bu genişliğin en büyük nedeni bu. Yani hem arka bagaj alanından çalmıyorsunuz hem de ortada çok fazla genişlik olduğu için diz mesafeniz de arka koltukta artıyor. Çok ferah bir yaşam alanı var arkada. Şu anda ön koltuk aynı zamanda geride, yani iniş pozisyonunda. İnerken koltuğu geri alıyor siz rahat inin diye. Koltuk biraz daha ileri gidecek aslında. Çok rahat arkası. Yani diz mesafesi son zamanda gördüğüm en iyi otomobillerden bir tanesi. Aynı zamanda arkada koltuk ısıtma var. Çift kademeli. USB-C'ler var. Koltuğa bağlı. Çok güzel düşünülmüş. Bunu da bir otomobilin koltuğunda ilk kez görüyorum. O yüzden orta alanda çok rahat. Yani şarja taksanız bile hiçbir şekilde kablo falan gibi şeyler sizi rahatsız etmeyecek. Bu arada tabii otomobilin platformu da dümdüz bir platform olduğu için ortada hiçbir şekilde bir yükseklik yok. Platformun ismi de bu arada EGMP. Evet, geçelim öne. Çekim yaparken de insanlar gelip geçiyor buradan. Çok bakıyorlar otomobile. Yani acayip ilgi çekiyor. Çünkü bilmiyorum videoya ne kadar yansıyor ama inanılmaz kaslı duruyor arkadaşlar. Özellikle arkası müthiş duruyor. Ön bölümde de anlatacak çok şey var. Fakat kısaca bir iki şey söyleyip sürüşe çıkacağım. Daha fazla vakit kaybetmeyelim diye. Sürüşte de zaten bol bol içini konuşacağız. Fakat şurayı söylemek istiyorum. Burası bana o Star Wars'ta falan izlediğimiz uzay mekiği falan <laughs> kullanırken oradaki oyuncular böyle şeylerde oturuyorlardı. Direkt onu hissettiriyor bana ve burada her şey kontrolünüzün altında. Yani koltuk ısıtma, soğutma, direksiyon ısıtma, otomobili çalıştırma. Buraya koymamışlar örneğin. Buraya koymuşlar. Çok farklı bir yerde görüyoruz. Her şey farklı olduğu gibi otomobilin çalıştırma düğmesi de farklı bir yerde ve üzerinde start stop herhangi bir şey yazmıyor. Sadece EV işareti var. Bence çıkalım yola. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Yolda da bütün detayları zaten içeriğini konuşuruz. Bu arada Kia'nın hazırladığı bir Spotify listesi var arkadaşlar. Onu dinleye dinleye gideceğiz.
Hadi bakalım. Yola çıktık. Bakalım nereye gideceğiz? Hakikaten merak ediyorum. Arkadaşlarla sabahtan beri onu konuşuyoruz. Edirne tarafı mı çıkacak, Ankara tarafı mı diye. Bir kere öncelikle içeriye oturduğunuzda sessizlikten bahsetmemek olmaz. Elektrikli otomobillerin olmazsa olmazı sessiz olmaları. Ama Kia'da kullanılan yalıtım malzemelerinin kendini belli ediyor arkadaşlar. Yuvarlanma sesi bile çok az geliyor. Biliyorsunuz bu otomobillerin en büyük sıkıntısı yuvarlanma sesleri. Otobanda da rüzgar sesine bakacağız açıkçası. Nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. İlk söyleyeceğim şeylerden biri Meridyen müzik sistemi. Maalesef telif haklarından dolayı size bunu dinletemiyoruz ama otomobilde 14 hoparlörlü, hatta bir tane önde bir tane de arkada subwoofer'lı bir müzik sistemi var. Oldukça tatmin edici böyle basları falan. Spotify'dan Kia'nın hazırladığı listeleri, çalma listelerini açıp dinleyebilirsiniz gayet kaliteli bir şekilde. Şu anda şarjımız %86 bataryamız ve menzilimiz 346 kilometre. Otomobili bir kere şarj etmeyi düşünüyoruz arada. Hem size nasıl şarj olduğunu göstermek için hem de enteresan farklı özellikleri var, onları göstermek için. İç mekan kalitesiyle ilgili şunları söyleyebilirim. Enteresan şeyler var. Mesela bu gördüğünüz kısım torpidodaki kumaşmış aslında. Plastik değil yani. Plastik gibi görünüyor. Ve kullanılan malzemelerin çoğu arkadaşlar veganmış. Yani hayvanlara zarar verilmeden üretilmiş malzemeler. O da tabii ki artılarından bir tanesi. Ama kalite hissiyatında herhangi bir problem yok. Hatta orta konsol sert aslında bastırdığınızda ama dokunuş olarak, hissiyat olarak yumuşak bir hissiyat veriyor size. Bunun haricinde ekranlar da oldukça kullanışlı. Nasıl kullanışlı? Şimdi bu kadar fazla büyük ekran olunca mesela şu an güneş yansıyor ama hiçbir şekilde görünümde bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Özellikle bu kadar büyük ekranlarda. Kavisli olması da avantaj çünkü tamamen size doğru bakıyor. Çok sürücü odaklı hissettiriyor. Bunun haricinde değişiyor tabii ki arkadaşlar. İki tarafta da hem sürücünün ortasında hem de bilgi eğlence ekranı 12 inçten daha büyük. İki tarafta da ekran var. Aynı zamanda değişiyor. Mesela burada Drive Mode var. Drive Mode'a bastığınızda normale geçtiğinde ekranlar değişiyor. Sport'a geçtiğinizde kırmızı detaylar ekleniyor. Daha sportif detaylar ekleniyor. Bunun yanında ambiyans ışıkları da gece oldukça güzel görünüyor ve renk seçeneği sınırsız. Yani her rengi seçebiliyorsunuz içeride. Otomatik olarak da seçtirebiliyorsunuz. Bir de kokpitte şu çizgiler dikkat çekiyor. Yani otomobilin her yerinde çizgiler var kokpitte. Hem üst tarafta hem alt tarafta ama bu hiçbir şekilde rahatsız etmiyor sizi. Aynı zamanda ambiyans ışıklarıyla da beraber kullanılmış ama gözü yormuyor. Oldukça şık duruyor. Ben beğendim açıkçası. Şu ortadaki boşluk ilk başta biraz garip gelebilir size ama bu da ferahlık hissi olarak çok iyi. Dediğim gibi sürüşün başında bahsettiğim gibi şurası tam bir böyle uzay mekiği kullanıyormuşsunuz hissi yaratıyor. Bu arada bir tümsekten geçtik. Şehir içindeki süspansiyon performansından bahsedeyim. Yolda da bahsedeceğim zaten. Şimdi elektrikli otomobillerdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi sert süspansiyon bence. Kia EV6'da bu sertlik çok iyi dengelenmiş. Evet, ayarlanabilir süspansiyonu yok ama orta sertlikte bir süspansiyonu var. Yani çok sert değil. Çukurlarda, tümseklerde sizi çok fazla rahatsız etmiyor. Şehir içindeyken onu da söylemiş olayım. Dönelim buraya. Burada bir vites seçiciniz var arkadaşlar. Buradan R, N, ve D olarak seçebiliyorsunuz. Parkı da ortadan alıyorsunuz. Diğer taraftan hemen arkasında bir kablosuz şarj alanı var. Bu alanın en güzel tarafı altında havalandırma deliklerinin olması. Çünkü biliyorsunuz kablosuz şarjlar oldukça fazla ısınıyor. Bu da hem telefon için zararlı hem de biraz tehlikeli bir şey aslında. Kia mühendisleri bunu düşünmüş. Bence her kablosuz şarjda bu olması gerekiyor. Havalandırma mutlaka şart. Onun haricinde gözler çok geniş ve yeterli. Kapı içlerine bir pet şişeyi koyabilirsiniz örneğin. Hem de halı kaplı kapı içlerindeki alan. Aynı zamanda burada da oldukça geniş bir alanınız var. Hatta benim şu an burada iki tane suyum var. Ama bu şurası ileri geri kaymıyor. Kolunuzu dayadığınız bölge sabit olarak duruyor. Direksiyonu da otomobilin size farklı gelebilir. Alttan çok fazla basık. Yani şu alttaki alanı üstteki alana göre neredeyse iki katı daha küçük. İlk başta biraz garip geliyor size ama kullandığınızda ele çok iyi oturuyor. Herhangi bir problemi yok ama evet ilk görünüşte biraz garip gelebiliyor insanlara. Bu biraz aslında otomobilin ne kadar fütüristik olduğunu yansıtmak için içeride de kullanılmış. Bence Kia burada çok cesaretli bir iş yapmış. Yani sadece dışarıya çok farklı bir tasarım yapıp içeriği de Kia'nın şu an güncel modellerinden olan parçalarla kullanıp yapmamış. İçeriye de çok fütüristik, böyle sanki gelecekten gelen bir araba gibi olmuş içi de. O yüzden çok insanın ilgisini çekiyor açıkçası. Kullanım açısından da ergonomik olarak hiçbir problemi yok. Ferahlık açısından çok iyi. Sessizlik olarak çok iyi. Malzemenin kalitesi sizi mutlu ediyor. Evet, alışmanız gereken şeyler var. Örneğin direksiyon gibi. Mesela şuradaki alan bastığınızda dijital olarak değişiyor. Bu daha önce çok görmediğimiz bir şey. Alta bastığınızda da klimaları yönlendirebiliyorsunuz. Bu da mesela biraz alışkanlık gerektiren bir şey. Hemen alışacağımız bir şey değil. Çünkü daha önce kullandığımız otomobillerde böyle şeyler yoktu. Ama insan kolay alışıyor. O konuda merakınız olmasın. Şimdi ilk noktamıza yaklaştık. Sağ mı sol mu diye sizlere soracağım. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlara. Bakalım hangisini söyleyeceksiniz, göreceğiz. Hemen anket diyelim. 10 dakika bekleyeceğiz burada arkadaşlar. Sol diyelim. Parmak işareti koyalım sola doğru. Sağ diyelim. Soruya da ne tarafa gideyim? Evet, sorumuzu sorduk. 10 dakika bekleyeceğiz. 10 dakika sonra çıkan cevaplara göre sağa ya da sola gideceğiz. Yani Riva Kocaeli Ankara ya da Çatalca Edirne. Evet, tam 10 dakika doldu. 11. dakikaya girdik. Sol 924 oy. Bilmiyorum bu kamera görüyor mu şu an. Sağ 509 oy. Yani sol çıktı. 935 oyla sol çıktı. Sağ taraf 516 oy çıktı. Göstereyim. Evet, o zaman sola doğru gidiyoruz. Haydi bakalım nereye götürecek bizi yol. Bu arada içeride bir güzellikten daha bahsedeyim. 220 voltluk bir fiş var arkadaşlar şu arkada. O da özellikle bizim gibi böyle işlerle uğraşanlar için mükemmel bir özellik. Çünkü biz ekstra kendi aracımızda bir dönüştürücü taşıyoruz. Böyle bir şey olsa mesela bizim için büyük rahatlık. Bir de şimdi sinyal verdim mesela. Bilmiyorum buradaki kameraya yansıdı mı? Sola sinyal verdiğimde soldaki kör noktayı tamamen görebildiğiniz bir kamera sistemi var arkadaşlar. Şimdi arkamda kimse yok. Sağa verdim. Gördüğünüz gibi burada hemen aynalardaki kameradan size kör noktayı gösteriyor. Bu hem şehir içinde hem otoban sürüşlerinde çok işinize yarıyor.
Yenmiş. Sürüşe geçeceğim ama içeride anlatacak daha çok şey var. Örneğin head-up display. Head-up display oldukça renkli ve her şeyi gösteriyor neredeyse. Yani navigasyondan bir yol girdiğinizde oklarla sizi yönlendiriyor. Hız göstergesi tabii ki var. Onun haricinde şerit takip asistanıyla da birlikte çalışıyor. Şeritten taştığınızda sizi oklarla uyarıp örneğin sağa ya da sola girin diyor. Aynı zamanda levhaları da tanıyor. Orada da uyarı olarak çıkıyor hızı açtığınızda. Buradaki ekranda da birçok bilgiyi bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda komple ekranlar beyaz da yapılıyor. Aynı şu anki cep telefonları gibi zeminde komple beyaz ya da siyah yapabiliyorsunuz. Hep akıllarda olan bir soru elektrikli otomobil kullanırken acaba klimayı kapatsam kaç kilometre giderim? Burada onun bilgisi de var. Klimayı kapattığınızda 301 kilometre gidersiniz diyor şu an. Klima açıkken 288 kilometre gidersiniz diyor. Şimdi ben adaptif cruise kontrolle gidiyorum bu arada. Şerit takip asistanı da aktif olarak çalışıyor. Mesela şu anda hafif bir eğim var önümüzde. Arada tabii ki yine direksiyonu tut diyor ama oldukça başarılı. Yolu ortalaması olsun, tepkileri olsun oldukça başarılı. Şimdi çok sessiz ilerliyoruz evet ama biraz ses isterseniz şuradan ayarlardan araca bastığınızda, motor sesine bastığınızda şu anda motor sesi geldi bakın. Gaza basıyorum. Bunun da seçenekleri var kendi içinde. Normal, minimize edilmiş, çok az gelecek şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Gelişmiş ayarlar diyor, ona bir bakayım. Bunu yeni görüyorum. Bir saniye. Stylish diyor, elektrikli aracın saf ve doğal sesi. Dinamik modu var. Elektrikli araçlar için güçlü ve dinamik bir ses. Bu iş bu arada ileride acayip artacak arkadaşlar. Bu ses işi elektrikli arabalarda çok farklı yerlere gidecek bence. Farklı, daha güzel bir ses oldu. Cyber diyor, elektrikli araçlar için fütüristik bir elektronik ses. Şu anda bayağı farklı oldu. Burada da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Müthiş. Burada gaz tepkisine göre hızlı, yavaş, normal ya da ses düzeyini ayarlayabiliyorsunuz. Ses düzeyini 20 yaptım. Oo, bayağı oyun gibi ya. Dinamik en güzeli. Dinamikte kalsın. Evet, bu oyuncaklar yeni nesil otomobillerde çok fazla olacak. Kia da bu işi ilk yapanlardan bir tanesi. Hatta şöyle bir bilgi vereyim arada. Markanın şu anda Plan S diye bir stratejisi var arkadaşlar. Bu stratejiyle 2027 yılına kadar tam 14 tane elektrikli model göreceğiz Kia'da. Bunun haricinde şöyle de bir iddiaları var. 2030'a kadar 4 milyondan fazla araç satacağız ve bunun da %50'den fazlası elektrikli olacak. Yani bizi nasıl bir gelecek beklediğini bu açıklamalardan çok iyi anlayabiliriz aslında. Yani düşün 2030'da sadece Kia marka olarak 4 milyon araç satacak ve bunun %50'si elektrikli olacak. Acayip bir gelecek bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci yönlendirme noktamıza yaklaşıyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Arada direksiyonu bırakıyorum. Kendi gidiyor çünkü sorun yok. Burada tekrar soruyorum. Ankara Kocaeli mi yoksa Osman Gazi Köprüsü Bursa mı? Bu arada bir öncekine 3000 oy sol demiş. Zaten kabul ettik. Evet, soruyorum şimdi 10 dakika sonra görüşürüz. Evet, tam 11. dakikadayız. Biraz önceki gibi yani. 746 oy sola geldi Ankara Kocaeli tarafına. 593 oy da sağa geldi Bursa tarafına. Demek ki sola gidiyoruz. Devam edelim. EV6'da arkadaşlar 325 beygirlik iki tane motor var. Toplamı 325 beygir güç üretiyor. Yani otomobil 4 çeker. Hem ön aksta hem arka aksta iki tane elektrikli motor bulunuyor. Tam 605 Nm tork üretiyor. Gayet yeterli. Şimdi mesela burada sürüş modları var. Bu arada sürüş modlarını çok güzel bir yere koymuşlar. Şu an Sport'u aldım mesela. Basıyorum gaza.
İnanılmaz bir hızlanma var. Ara hızlanmaları çok iyi. Kalkışı çok iyi. 0-100'ü tam 5.2 saniye. Müsait bir yer bulursak yaparız bu arada. Bu değerler tabii ki çok daha iyi olabilirdi ama elektrikli otomobillerin kaderi arkadaşlar. Piller ağır şeyler. Evet, motorları hafif, şanzımanları zaten yok gibi bir şey ama piller ağır. Bu otomobilde 2530 kilo. Bu segmentte zaten bu kiloların altını görmemiz çok zor, öyle söyleyeyim. Ama bu kiloya rağmen bu değerler oldukça iyi. Yani sportif sürüş hissiyatını size yaşatıyor. Adındaki GT Line'ın hakkını veriyor yani. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Bak. Sportif sürüşü aldığınızda burada altta da torku yüzde kaç kullandığınızı gösteriyor size. Gelelim en önemli detaylardan bir tanesine, menzile. Şimdi burada doğrusallık çok önemli bir şey arkadaşlar. Biz tabii şimdi çok fazla durduk. İşte iki kere 10'ar dakika, hatta 10 dakikadan fazla durduk. Klima çalıştı. Bunlar önemli şeyler. Buna rağmen menzilimiz şu anda iyi. Mesela yola çıktığımız kaç kilometre olmuş? Hemen bakıyorum. 100 kilometre yaptık şu anda. 261 kilometre menzilimiz kaldı. Klimayı kapatsak burada yazıyor zaten 271 kilometre olacak. Doğrusallığı iyi. Çünkü otobanda 100 kilometrenin üzerine çıktığınızda tüketim oldukça fazla artıyor. Şu anda bizim ortalama elektrik tüketimimiz 19.6 kW. Gayet iyi bir değer. Bataryaların kapasitesinden bahsedeyim bu arada size arkadaşlar. 77.4 kW'lık bir kapasiteleri var. Bunun 74 kW'ı kullanılabiliyor. Bu da önemli bir değer. Bu değerler arasında çok fazla fark olmaması lazım. Elektrikli otomobil satın alırken buna dikkat edin. Tabii bu şarjı korumak ya da bir anda tüketmek tamamen sizin sürüş özelliklerinize ve kullandığınız rotaya bağlı arkadaşlar. Bu gaza ne kadar basarsanız o kadar fazla elektrik tüketecektir otomobil. Pillerden, menzillerden bahsettik. Bir de tabii bu işin geri kazanımı var. Kia geri kazanım işine çok önem vermiş açıkçası. Çünkü işte bu gördüğünüz aslında direksiyonun arkasındaki pedal shift'ler tamamen ve tamamen rejenerasyon için kullanılıyor. Yani geri kazanım için kullanıyor. Siz yavaşlarken, siz frene bastığınızda, hatta buradan artı ve eksi olarak ayarlayabiliyorsunuz. 4 kademesi var. Level 0 var. Yani hiçbir şekilde fren yapmıyor. Siz fren yapmadan tamamen sizin yaptığınız frenle kazanıyor enerjiyi. Fakat level 1'de biraz fren yapıyor, yavaşlıyor ayağını gazdan çektiğinizde. Level 2'de biraz daha fazla, level 3'te daha fazla ve level maksimum var. O da i-pedal diye geçiyor. Artık fren yapmanıza gerek kalmıyor resmen yani. Tek pedallı kullanıyorsunuz otomobili. Bir de oto modu var. Oto modu aldığınızda ise önünüzdeki araç yavaşladığında, bir anda yavaşladıysa ona göre yavaşlıyor. Yavaş yavaş yavaşladıysa ona göre yavaşlıyor. Hatta bu otonun içinde de kendi level'ları var. Oto 1, 2, 3 diye adlandırmıyor ama kademe gösteriyor. 4 modu var yani toplam otonun da. Yani toplamda 8 tane modu var enerji geri kazanımın ve gayet de iyi çalışıyor. Özellikle ben otomodu çok sevdim. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bazı yerlerde frene basmanıza bile gerek kalmıyor yani. Akıllı bir şekilde çalışıyor gayet. Otomobilin sürüş destek sistemleriyle koordineli olarak. Şimdi elektrikli otomobillerden beklentiler göz önüne alınırsa arkadaşlar bu otomobil gayet güçlü. Gücü yeterli yani, öyle söyleyeyim. Ara hızlanmaları falan iyi, 0-100'ü iyi. Sizi tatmin ediyor. Fakat Kia şöyle enteresan bir şey yaptı. Bu otomobilin bir de GT versiyonunu çıkarttı. Şu an bütün dünyada bayağı bir ses getirdi. Çünkü özellikle mesela draglarda bir sürü elektrikli otomobili geride bırakıyor. Hatta boy boy geride bırakıyor. Hatta bazı içten yanmalı süper sporları da geride bırakıyor. Bu otomobil tam 585 beygir, 740 Nm torka sahip. Bir de drift modu özelliği var. Bu pedal shift'leri kendinize doğru çekiyorsunuz. 3 ya da 5 saniye emin değilim.
Drift modu devreye giriyor. O otomobil de 4 çeker ama o zaman sadece itiş arkaya dönüyor ve drift yapmaya başlıyor. İnanılmaz görüntüler ortaya çıkıyor. Burada bir iki görüntüsünü koyarız varsa internette bulabilirsek. O da çok enteresan bir otomobil. O otomobili de getireceklerini söylediler Kia yetkilileri. Heyecanla bekliyoruz. Şimdiden söyleyeyim, hemen drift'i yaparım. Şimdiden sözünü alayım. Şu an mesela rejenerasyon modunda autodayız. Mesela şu anda akıyor otomobil ama önümüzde bir otomobil olsaydı hemen kendi kendine yavaşlayacaktı. Bu arada biraz önce söylediğim otomobilin bugüne kadar kullanımındaki ortalama yakıt tüketimiydi. O da 18'e düştü bu arada. Otomobil de 3420 kilometrede. Bizim şu ana kadarki kullanımımız yani 122 kilometrede 16.8 kW yakmışız. 100 kilometrede yani ortalama 16.7 hatta şu anda yakıyor. Ama şimdi biraz artacak çünkü hızımı biraz yükselteceğim. Bakalım rüzgar sesi falan ne olacak. Bu arada otomobilin son hızı da 188 kilometre ile sınırlandırılmış. Elektrikli otomobillerde biliyorsunuz bu sınırlandırma işi oluyor artık. Hazır bekliyorken bir değişik özellik daha göstereyim size. Otomobilin kendine özel sesleri var. Bu sesler çok yüksek kalitede kaydedilmiş. Mesela açık kafe diyor. Şu an açık bir kafedeymişsiniz hissiyatı veriyor size. Sıcak şömine var. Karlı köy var. Karlı köyde biri yürüyor. Canlı orman var. Sakin deniz dalgaları var. İsterseniz böyle canınız sıkılmasın diye yolda giderken böyle bir ses olsun arabanın içinde diye bunları açabiliyorsunuz. Sportu alalım basmadan. Aa bir dakika. Sürüş modlarını değiştirirken bir şey gördüm. Basılı tutarsan eğer snow modu alıyor. Yani toplam 4 sürüş modu var. Güzel. Güçlendirilmiş bir motor sesi. Çok iyi. Tabii bu ses açıkken çok az geliyor. Hiç yuvarlanma sesi gelmiyor mesela. Bu müthiş bir şey. Birazcık rüzgar sesi geliyor. Az. Ama gene içeride sessizlik hakim yani. Evet. Viraj dönüyorken bir yol tutuştan da bahsedelim. Yani görüyorsunuz neredeyse hiç burkulmuyor. Bunun tabii avantajı pilleri tamamen tabana yayılmış. Ağırlık merkezi en alta alınmış. Şasisi oldukça rigid. Bu da yol tutuşa acayip bir artı sağlıyor. Evet. Şimdi yeni story yerimize doğru yaklaşıyoruz. Bakalım nereye gideceğiz bu sefer. Evet. Kritik bir tabelaya daha geldik arkadaşlar. Düzce, Ankara, Akyazı, Pamukova, Bilecik, Eskişehir, Antalya. Bakalım takipçi arkadaşlar nereyi seçecekler. Ve paylaştım. 10 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine sol çıktı. Haksızlık olmasın diye diğer anketlere 11. dakika olmasını bekliyorum. Çünkü diğerleri 11 dakikaydı. 11. dakikası dolmak üzere. Hemen söyleyeceğim. Son 15 saniye muhtemelen. Bu arada diğer anketleri söyleyeyim. İlk ankete 5886 kişi sol demiş. 3418 kişi sağ demiş. %63'e 37. Daha sonuçlanmadı tabii ama geçti artık. İkinci ankete 4364 kişi sol demiş. 3609 kişi sağ demiş. Ve gelelim, evet 11 dakika oldu. Bu ankete 846 kişi sol demiş. 677 kişi sağ demiş. Şöyle göstereyim, bir yanlışlık olmasın.
Şimdi muhtemelen arkadaşlar Bolu'da bir şarj yaparız. Orada da videoyu bitiririz ama lütfen bir yere ayrılmayın. Çünkü orada otomobilin size çok enteresan özelliklerini göstereceğim. Nasıl böyle power bank gibi kullanıldığını, her şeyi nasıl şarj ettiğinizi göstereceğim. Bu koltukların çok enteresan özellikleri var. Şarj olurken siz dinlenin diye koltukları böyle yatak moduna alıyor. Sizi uzandırıyor resmen. Onu göstereceğim. Kaputun altına bakmadık. Bir de kaputun altına bakarız. Bir de anahtarla ileri geri hareket etme özelliği var. Onu göstereceğim. Bir yere ayrılmayın. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 300 kilometreden fazla bir yolculuğun sonuna geldik. Vallahi yorgunluk yok açıkçası. Bu sessizlik özellikle insanı yormuyor. Şimdi şarj istasyonunun orada arkadaşlarım bekliyorlar. Onlar biraz önden gittiler. Bu arada biraz menzil durumundan bahsedeyim. 300 kilometreden fazla yol yaptık. Yaklaşık 310 kilometre falan. Şu anda %15 dolu pillerimiz. Fakat Bolu Dağı'nı tırmandık. Orada tabii bayağı bir tüketim arttı. Mesela 20 litrenin altındaydı 100 kilometrede. Şu an 22.2 litre oldu. Özür dilerim, litre az alışkanlığı. Kilowatt oldu. Bunun haricinde 53 kilometre daha yolum var. Ama yokuş tırmandığım için şimdi de biraz aşağı inişler başlayacağı için bundan sonrasında muhtemelen artacaktır menzil. Şimdi bulalım şarj istasyonuna bakalım. Evet arkadaşlar, tabii ki şimdi yeni Kia EV6'da bütün işte 360 derece kamera falan animasyonuyla her şey mükemmel. Dikey ve yatay park ediyor ama bir de uzaktan akıllı park asistanı var. Yani arabayı bir yere park ettiniz, kapılar açılmıyor, dar. Ne yapacaksınız? Sunroof'tan binemezsiniz. Evet, geliyoruz. Hold'a biraz basılı tutuyoruz kumandanın üzerindeki hold tuşuna. Burada bir kırmızı ışık yanıyor. Anladım artık diye. Sonra kumandanın üzerinde yine ileri geri işaretleri var. Neresi müsaitse oraya doğru alıyoruz. Hadi gel bakalım. Gel. Gördüğünüz gibi içeride kimse yok. Ne kadar gider acaba, böyle gezdirebilir miyim bayağı? Böyle gezdirirsin ha. Şimdi geri yerine alalım, şarja başlayalım. Abi çok güzel olay değil mi ya? Bak hiç bırakmayacağım, bakalım kendi duracak mı ki engel görünce duruyor bu arada. Basıyorum gördüğünüz gibi. Durdu. Ama biraz daha gelmen lazım, şarj edelim. Bayağı güvenli, tedbirli, o yüzden uzak mesafede duruyor. Biz biraz daha geri alalım şimdi, şarja başlayalım. Şimdi videonun başındaki enteresan olayı göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şurası gördüğünüz bir fiş ve 220 volt her şeyi çalıştırıyor. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, her şeyi. Alayım bir tane. Teşekkür edeyim. Bakın taktım, buradan bastım çalıştırmaya. Şu an şarj ediyor. Hatta telefonu bırakın, başka bir elektrikli otomobili bile şarj ediyor. Yani arkadaşınızın elektrikli otomobili var ve şarjı bitti. Çok zor durumda bir yerde kaldı. Gidip ona yardım edebiliyorsunuz. Bir kamp alanına gittiniz örneğin. Orada televizyonu bağlayabiliyorsunuz. İşte buzdolabını bağlayabiliyorsunuz. Her şeyi bağlayabiliyorsunuz. Kamp alanında falan da mesela ne kadar şarj istasyonu yakınızdaysa ona göre içeriden ayar yapıyorsunuz. %10'a kadar şarj et, %20'ye kadar şarj et diye. Yani otomobilin pilini %10'a kadar, 20'ye kadar koru diye böyle seçenekler var. Çıkarırken de kilide basıyorsunuz. Direkt çözüyor ve çıkartıyorsunuz. Evet. Bununla ilgili Instagram'da bir video çekeceğim arkadaşlar. Enteresan bir video izlersiniz. Elektrik süpürgesi çalıştıracağım. Bakalım çalıştırıyor mu? Evet, bataryamız %15 Dolu şu anda. Bunu gösterdi. Süremiz başladı ve dolduruyor şu an. Bu arada şarj sürelerinden bahsedeyim. DC hızlı şarjda %10'dan %80'e bu otomobil 18 dakikada şarj oluyor. Şu anda yok ülkemizde ama yakın zamanda geleceğini ümit ediyoruz. 50 kW'da da 73 dakikada şarj oluyor. Bir saatten biraz daha uzun. 11 kW'da da 7 saat 21 dakikada tam şarj oluyor arkadaşlar. Şimdi biz taktık, bir yemek falan yiyeceğiz. Bitirmeden çok küçük bir özelliğini daha göstereceğim size. Kaputun altında ne var diye merak ediyorsanız onu göstereyim, öyle bitireyim. Kaputun altında bir tane motor kapağı gibi bir şey var. Bakın görüyorsunuz ama bu fake. Altında hemen kablo saklayabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Arkada da kablo saklama yerleri var. Ama burada böyle ufak bir 20 litrelik bir bagaj oluşturulmuş buraya. Akıllıca. Burada pillerin, motorun falan soğutma sıvısını görüyorsunuz. Buradan cam silecek sularınızı koyuyorsunuz. Burada direksiyon hidroliği var. Burada otomobilin 12 voltluk aküsü var. Altında da motor ve piller var. Buyurun içeri. En sevdiğim özelliğiyle bitiriyorum. Evet, geldiniz, arabanızı şarj ediyorsunuz. En büyük sıkıntılardan biri o sırada can sıkılması. Evet, burada arkadaşlar tek tuşa basıyorsunuz. Bu relaxation modu aktive oluyor ve koltuklar yatar pozisyona geliyor. Bıraktım. Kendi kendine geliyor. En rahat pozisyonu alıyor. Şarjı böyle bekliyorsunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Detaylı bir test oldu. Umarım atladığımız bir şey yoktur. Varsa da yorumlara yazarsınız. Çünkü otomobilin çok fazla teknolojik özelliği vardı. Söylediğim gibi bu otomobille değişik Reels'lar da çekeceğim. Çok farklı güzel özellikleri var. Daha önce bizim görmediğimiz özellikleri var. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz de yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.